Önce deprem, arkasından sel felaketinden dolayı gördüğünüz gibi işte burada panellerimiz vardı. Bu paneller geçen yıl 8. ay 20'sinde kurmuştuk. Henüz daha sulamaya başlamadan sel felaketiyle karşı karşıya geldik. Şu an için hasarımız yaklaşık 2-2,5 milyon TL'ye yakın bir hasarımız var. Bu hasarımızın devletimiz tarafından, AFAD tarafından karşılanmasını istiyoruz. Malatya Yeşilyurt Gözlenen Mahallesi'nde ikamet etmekteyiz. Geçen yıl bir kredi sistemiyle işte biz burayı şey yaptık, kredi çektik. Krediyle burayı 8. ay 20'sinde faaliyete geçirdik. Buradan işte 6 kilometre yukarıya bahçelerimiz var. Yaklaşık bir 700 dönüme yakın, 600-700 dönüme yakın. O bahçelerimizi sulamak için şey yapmıştık ama maalesef depremde, sel felaketinden dolayı şu anda ne yapacağız biz de bilmiyoruz. Doğanşehir Akçadağ sulama kanalının patlaması sonucu buraya gelen sel felaketi işte geldi, burada bizim panellerimizi bu şekilde getirdi. Tahmini zararımız yani 1 milyonu bulur diye düşünüyorum. 1 milyonu, yani sağlamların haricinde kırıklar 1 milyonu bulur diye düşünüyorum.